Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü desise-i şeytaniye. Tama yüzünden çoklarını avlıyorlar. Kur'an-ı Hakîm'in ayat ve beyinatından istifaza ettiğimiz kat'î bürhanlarla çok risalelerde ispat etmişiz ki, meşru rızık, iktidar ve ihtiyarın derecesine göre değil, belki acz ve iftikarın nispetinde geliyor. Bu hakikati gösteren hadsiz işaretler, emareler, deliller vardır. Ez cümle, bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan eşcar yerinde durup, onların rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanat hırs ile rızıklarının peşinde koştuklarından ağaçlar gibi mükemmel beslenmiyorlar. Hem hayvanat nev'inden balıkların en aptal, iktidarsız ve kum içinde bulunduğu halde mükemmel beslenmesi ve umumiyetle semiz olarak görünmesi, maymun ve tilki gibi zeki ve muktedir hayvanat, sui maişetinden aliz ve zayıf olması gösteriyor ki, vasıtayı rızık iktidar değil, iftikardır. Hem insani olsun hayvani olsun bütün yavruların hüsnü maişeti ve süt gibi hazine-i rahmetin en latif bir hediyesi umulmadık bir tarzda onlara zaaf ve acizlerine şefkaten ihsan edilmesi ve vahşi canavarların dik maişetleri dahi gösteriyor ki, vesile-i rızkı helal, acz ve iftikardır, zeka ve iktidar değildir. Hem dünyada milletler içinde şiddeti hırs ile meşhur olan Yahudi milletinden daha ziyade rızık peşinde koşan olmuyor. Halbuki zillet ve sefalet içinde en ziyade sui maişete onlar maruz oluyorlar. Onların zenginleri dahi süfli yaşıyorlar. Zaten riba gibi gayrimeşru yollarla kazandıkları mal, rızkı helal değil ki meselemizi cerh etsin.
Hem çok ediplerin ve çok ulemanın fakr hali ve çok aptalların servet ve gınası dahi gösteriyor ki, celb-i rızkın medarı zeka ve iktidar değildir. Belki acz ve iftikardır, tevekkülvari bir teslimdir ve lisan-ı kal ve lisan-ı hal ve lisan-ı fiil ile bir duadır. İşte bu hakikati ilan eden İnnallâhe huve'r-razzâku zul kuvvetil metin ayeti bu davamıza o kadar kavi ve metin bir bürhandır ki bütün nebatat ve hayvanat ve etfal lisanı ile okunuyor. Ve rızık isteyen her taife şu ayeti lisan-ı hal ile okuyor. Madem rızık mukadderdir ve ihsan ediliyor ve veren de Cenab-ı Hak'tır, o hem Rahim hem Kerim'dir. Onun rahmetini ittiham etmek derecesinde ve keremini istihfaf eder bir surette gayrimeşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını, belki bazı mukaddesatını rüşvet verip menhus, bereketsiz bir mali haramı kabul eden düşünsün ki ne kadar muzaaf bir divaneliktir. Evet, ehli dünya, hususan ehli dalalet parasını ucuz vermez. Pek pahalı satar. Bir senelik hayatı dünyeviyeye bir derece yardım edecek bir mala mukabil, hadsiz bir hayat-ı ebediyeyi tahrip etmeye bazen vesile olur. O pis hırs ile gazab-ı ilahiyi kendine celbeder ve ehli dalaletin rızasını celbe çalışır. Ey kardeşlerim! Eğer ehli dünyanın dal kavukları ve ehli dalaletin münafıkları sizi insaniyetin şu zayıf damarı olan tama yüzünden yakalasalar, geçen hakikati düşünüp bu fakir kardeşinizi numune-i imtisal ediniz. Sizi bütün kuvvetimle temin ederim ki, kanaat ve iktisat, maaştan ziyade sizin hayatınızı idame ve rızkınızı temin eder. Bahusus size verilen o gayrimeşru para, sizden ona mukabil bin kat fazla fiyat isteyecek. Hem her saati size ebedi bir hazineyi açabilir olan hizmet-i Kur'aniye'ye set çekebilir veya fütur verir. Bu öyle bir zarar ve boşluktur ki, her ay binler maaş verilse yerini dolduramaz.